Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur yapıyoruz. Şimdi başlayalım. Buradan checkpoint'imizi aldık. Oradaki <laughs> şeyi aldık. Süresi var demek. Bakalım parkuru şimdi. Ay he, onları şey olmayacak. Tamam arkadaşlar, anladım şimdi. Hem de nasıl bir parkur? Ben şimdi alayım. Şöyle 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 alayım. Şöyle. Şuraya gideyim. Evet. İyiymiş ya bu parkur, sevdim ben. Acaba kaç, kaç dakika sürecek bu parkur? Aa, geri geliyoruz. Bir dakika. Heh, buradan böyle gideceğiz. Ay. Evet. Heh, şuradan. Ay. Heh. Şuradan. Ay. Heh. Ay, tamam. Oh. Aldık şimdi buradan. Şunları da alayım. Yeni gelmiş. Şuraya alayım. Heh, şunu da aldım. Biraz zor olacak. Ama heh. Tamam. Biraz şey oldu. Olmuyor ya. Arkadaşlar pet çıkartacağım. Çok zor olduğu için. Nerede petim? Şimdi de petim yok. Allah Allah. Petim nerede? Yukarılara bakayım. Aşağılara bakayım. Petim hiçbir yerde değil. Yok. Neredeyse. Oradan alayım neyse. Yukarıda mı ki? Nereye gitti bu pet ya? Üf, keşke pet direkt yanıma ışınlansa. Bakayım şuralara şöyle. Yok. Petim nerede? Farklı bir pet çıkartayım yanıma. Bakayım, yok. Tekrar gittim. Yok ki, nereye gitti? Heh, buradaymış.
Şuraya geçeyim. Buradan nereye gidiliyor? Buraya mı? E buradan tek bunu yapılıyor. Ha yukarı gittik. Ha buradan yukarı mı geliniyordu? Anlamadım ki. Nerede şuraya gelelim. Şimdi şuradan. Şuradan devam edeceğiz. Yanlış. Benim buraya gelmem gerekiyor. Tamam. Anladım. Şimdi şuraya kadar gelelim de. Evet geldik. Zıpla. Burada bir şey var. Zıpla, öf, zıpla. Allah. Düşsem bile artık checkpoint'im var ki. Burada bir tane daha. Aa, bura iyiymiş. Bunlar herhalde gideceğin yolu gösteriyor. Çünkü biraz karışık. Arkadaşlar kaç dakika biter bilmiyorum ama. Ah be. Ya şunu geçseydim ya. Çok sinirim bozuldu. Şuradan geçeyim. Şuradan geçeyim. Buradan. Ha, şurada aldım şunu. Şuradan checkpoint alalım. Buraya gideceğiz herhalde. Yok buraya değil. Diğer tarafa. Checkpoint var. Tamam. Buradan nereye gideceğiz ki? Ha portala mı gideceğiz? Ay suya geldik. Suyla nereye gideceğiz? Suya biraz aşağı inelim. E su burası. Ne yapacağım? Ya burada kaldım. Bir dakika. Ay, arkadaşlar yaptım. Su varmış orada ya. Ve bitti arkadaşlar. Bu parkuru bitirdik. Görüşürüz. Kıyafetimle diyorum. Hadi görüşürüz.